Acaba insan olmayı istemekle hata mı yaptım?
Heh. Hem de çok büyük bir hata yaptın Nana. Bak şimdi neler olacak neler. Heh. Seni var ya seni.
Sıkma canını nanacığım. O Hakan sana tıpış tıpış dönecek. Ama şimdi şuurunu kaybetmiş vaziyette. E sen de insan olmadan adama bir cevap veremiyorsun. O da haklı.
Hakan şimdi Mısır seyahatinde Simge'yle romantik günler geçiriyordur. Bu tatil onları birbirlerine daha çok yakınlaştıracak.
Hakan şu Mısır seyahatinden geri dönemezse Nana da insan olmaktan kesin vazgeçer. Bakalım onlar için bu tatili nasıl heyecanlı hale getirebilirim?
Aa saçmalama. Aklına getirme bakayım böyle şeyleri. Hadi git arkadaşlarının yanına da biraz moralin düzelsin. Hadi Nana.
Hı hı.
Zavallı kız.
Sersemler kaybolmuşlar. Bu işimi çok kolaylaştırdı işte. Zamanda bir yolculuk yapmalarını sağlamalıyım. Böylece hep geçmişte kalırlar. <laughs> Nana, Hakan'cığına veda etsen çok güzel olur. <laughs> Bunu becermek için bilginin laboratuvarına ihtiyacım var. Bakalım ne yapabilirim. Bunu da yanıma alayım.
Of! Tur rehberini kaybettiğimiz iyi oldu gerçekten. Of! Şimdi yolu nasıl bulacağız?
Simge yeter artık, söylenip durma. Burada kalacak halimiz yok. Bir şekilde çıkacağız. Hadi yürü.
Of! Of! Aman ya, ne işimiz var bizim bu tozun toprağın içinde? Ben alışverişe gidecektim ne güzel. Zorla soktunuz beni buraya.
İyi de buraya kadar gelmişken piramitleri görmeden olur mu?
Oh.
Hem proje için belki sen de fikir verirsin.
Ay ne fikri vereceğim ya. Ayaklarıma kara sular indi vallahi. Hadi bulun şu çıkışı.
Simge, bak ben buranın planını kavradım güzelim. Analitik bakış açısıyla şıp diye bulacağım şimdi. Beni takip edin. Hı.
Bu zamanda yolculuk aletleri buralarda bir yerde değil miydi? Ay, çok tırsıyorum. Ay, yakalanırsam yandığımın resmidir. Ay, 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 burada mı? Ay, burada mı? Ay, arkada bir yerde galiba. Ay.
Analitik zekalı Volkan Bey. Hani nerede çıkış? Ay ter içinde kaldım. Şimdi avazım çıktığı kadar bağıracağım vallahi.
Tamam. Şu köşeye döndük mü çıkışa ulaştık demektir. Hadi yürüyün.
Oh. Oh. Ay.
Kesin kaybolduk.
Hakan. Hiç öyle şey olur mu?
Ay inanamıyorum ya. Canlı canlı gömülüp kaldık buraya. Of, of. Of ya, ne yapacağız?
Ah, işte burada. Ah. Tamamdır bu iş. Kulina beni yakalarsa sonsuza kadar bir orangutan olarak kalmam için her şeyi yapabilir. Bundan eminim. Ay, ay. Ay, ay, ay. Çok güzel, çok.
Aa, şuraya bakın, bu da ne böyle?
Volkan, gel buraya. Başımız zaten yeterince dertte.
Ama bakın burada bir kapı var.
Çıkışı bulduk mu yoksa?
Dur dur.
Evet Volkan. Hadi bakalım sivri zekalı. Gel. Gel. Hadi gel gel. Geçmiş zamana açılan kapıya gel.
<laughs> İşte kurtulduk.
Gel canım gel. <laughs> Gel yaşasın. <laughs> Aleti kapatayım. Oh, işte bu kadar. Eğlence başlıyor. Bakalım eski Mısır'da mutlu olabilecek misiniz? <laughs> Şunu yerine koyayım da kimse şüphelenmesin. Bay bay.